Bayrağımız önde yürüyoruz. Bayrağımız önde yürüyoruz. Hedef sosyalizm ve hürriyet. Her nefes karkeno, drano her nefes, alameya sor, sinoram dübure. Her nefes karkeno, drano her nefes, alameya sor, sinoram dübure. Alame peştem dimeşin, alame peştem dimeşin, alame peştem dimeşin. Arman sosyalizm bu azadi. İleri işçiler, yoldaşlar ileri, kızıl bayrağımız sınırları aşıyor. İleri işçiler, yoldaşlar ileri, kızıl bayrağımız sınırları aşıyor. Bayrağımız önde yürüyoruz, bayrağımız önde yürüyoruz, bayrağımız önde yürüyoruz. Hedef sosyalizm ve hürriyet.
Şey mi? Arkada boş şeyler var.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarında. Mutlu Hayat filizlenir kavganın doruklarında. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
Yaşasın bir.